Abi önümüzdeki binadan bakıyor adam.
Kerem. Kerem.
Hı.
Ee, sniper mermim var.
Salaklar kendilerini öldürdüler.
Oo, iki kişi aldım orada.
Oğlum.
Team wipe oldu.
Abi nerede tam ya?
Sniper mı var?
Bir tane kart doksan sekiz, evet.
Şa-
Beyler sessiz, adam burada.
Evet.
Ya abi lütfen ya.
Aldım onu.
Of.
Biri daha var.
Vallahi of ya.
Güzel.
Arkamızda, arkamızda.
Arkanda nerede işaret?
Göremedim ki. Çeviremeden direkt vurdu beni.
Oo, çok kalabalık bura.
Nerede abi, işaretleyebilir miyim?
Birini daha bitirdim. Bir grup daha var.
Ömer gel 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 gel.
Ömer Fiko'yu tutsana.
Sakladım.
Ömer Fiko'yu.
Hayır hayır şeyde dağda dağda dağda. Sıkma sıkma. Abi sıkma.
Birini aldım. O değil de havadan indi burayı. Yukarıdaki. Ben de
Ama şimdi bir iki, bir iki el sonra.
sen çıkınca Last of Us'a geçerim o zaman.
İyi ki eldeyim. Allah ben film seyretmeyi planlıyorum. Bir korku filmi patlatırım bu gece. Korku film gecem.
Ohohohoho.
Havada armanı kırdım.
Bir gitti bir düştü.
Birini de ben düşürdüm. Şurada biri. Adam atladı.
Başka yok vallahi. Baya gidelim. Altımızda adamlar beyler.
Al. Birini aldım.
Ben yarar yedim.
Kerem dikkatli ola. Orada alan bir daha.
Birini aldım burada. Diğeri kaçtı. <clears throat> Aşağı atladı.
Diğeri kaçtı. Belli. Bu şuraya gitti. Şurada.
Oo, çok iyi aldım.
Tamam. Bende. Bende. İşaretleseniz.
O artık yok kardeş.